Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hollow Knight'ın maceralarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm burada bir pireyi kurtarmıştık. Devam etmediydik. Zaten biraz yorduydu bosslar beni. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölgeyi keşfedeceğiz. Umarım hızlı bir şekilde keşif yaparız. Oyun biraz zorladı açıkçası. Buradan e, bakın yukarıda bir karınca gördüm. Gel. Böyle fazla riske girmeden kabukları da alalım. Başlar başlamaz. Hiç elimi alıştırmadığımdan da olabilir bu saklıklar. Devam edelim. Ee, yukarı çıkabiliyoruz. Aşağıdan gidebiliyoruz. Yukarıda ne var? Burada bir karınca var. Tamam, bunu aldık. Burada bizim ee, hıyar ağası var. Böyle kafasından sektik. Uf uf uf. Biliyorum ben bu hareketini. Güzel ses yapıyor. Böyle hadi bakalım. Kaç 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 kaç. Gel. Böyle bir vuruş. Oo, kaçırdık o fırsatı. Şöyle iki vurduk. Güzel. Bir kafadan biz. Oo. Böyle kafadan. Bir kafadan da. Güzel. Güzel aldık. Fazla yormadı. Aşağıda gördüğünüz üzere bir tane dostumuz var. <laughs> Bakıyor bize öyle. Neyse biz buradan karşıya geçeceğiz. Of, ne yaptım lan? Evet, başımıza derdin şöyle yaptık. Niye böyle bir şey yaptım ben ya? Karşıya bakayım derken. Şimdi arkadaşlar buradan aşağı süzüleyim diyorum. Böyle bu şekilde değil tabii ki. Şu şekilde yavaş yavaş süzüleceğim. Bu karınca bana sıkıntı çıkarabilir. Şurada canımı doldurayım. Birazcık da canımı doldurmak. Tamam. O şununla hiç uğraşmak istemiyorum ya. Ne yapabiliriz? Ee, yukarıdan gidelim. Karşıya direkt geçebiliyorum. Bakın burada bir şey var. Böyle hmm, merak ettim ya. Basalım mı? Bir şey, bir odayı açar belki. Şöyle. Anam kaç kaç. Uzakmış. Devam edelim. Tamam. Arda arda tetikleniyor. Yukarıda ne var? Ama önemli değil. Ee, şöyle of. Yine basıyordum bakın yanlışlıkla. Çok kötü oldu.
Ölebiliriz, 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 ölebiliriz. Öyle, tamam. Ee, ipi... Oy, tekrar geldi, bıçak attı. Gel buraya. Bıçak da attı. Dostum sal bizi. Çok kötü oldu. Tekrar geleceğim buraya. Direkt karşıya mı geçelim bilmiyorum ki. Güzel. Ona vurmasaydık iyiydi. Oh. Gel buraya. Şöyle ikisini de aldım ama biraz hasar da aldık. Hmm, kozamız nerede? Kozamızı aldık değil mi? Aldık. Devam edelim. Karşıya geçmemiz lazım. Tek de geçeriz umarım. Geçemedik. Of, bir canım kaldı. Her şey pamuk ipliğine bağlı. Ne yapıyorum ben? Böyle geçtim. Sıkıntılıyız ya. Bakalım. Hayda. Bir can kaldı dedik. Düştüğümüz yere bak. Tek hasarda gittik. Çık. Uf. Gel buraya. Öldüm. Tekrar geleceğim. Uf. Fena hasar aldım. Aşırı zor. Şöyle. Uf, uf. Kaç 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 kaç. Yapma be. Ben yetenek kullandım ama. Ee, şöyle kaçayım tekrardan. Şöyle can doldur. Of, yine aynı şekilde öldüm ya. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kaldığımız diyorum çünkü kaldık, ilerleyemiyorum ben. Ee, bir buçuk saat oldu. Aynı yerde git gel git gel, yoruldum. Yanlış mı yapıyorum? Gelişmem mi lazım? Güçsüz müyüm bu bölgeye göre? Anlayamadım ama aşırı zor. Ee, bakalım bir daha deneyeceğiz. Başarana kadar da yılmayacağım. Yani bu böl-, bu bölgeyi bitireceğim arkadaşlar. Böyle ilerleyelim. Zaten iyice ezberledim burayı da. Hızlı bir şekilde bitirmeye bakıyorum. Fazla bu karıncalarla falan uğraşmıyorum. Böyle ilerliyorum. Çünkü vaktim kısıtlı. Hep bunları kessem, e, zamanım yetmez ve yorulurum. Yoruluyorum ki de bakın buraya gelmesi bile of, yoruyor beni. Böyle geçelim karşıya. Geldik tekrardan. Bu sefer başaracağız umuyorum. Bakalım. Sen bir şöyle hasar al. Bir hasar daha. Şöyle. Gel. Ee, gel bakalım.
O altından geçecektim. Bakın sola doğru gittim. Konsola alışkın değilim. Ama bunu hallettik arkadaşlar. Şimdi iki tane e, uçan karınca gelecek. Bunların da böyle kafalarında sekerek e, halledebiliyorsunuz. Şunları alayım. Tamam. Şimdi e, büyük elemanla küçük eleman gelecek. Güzel oynadık bu sefer. Bu sefer başaracağız gibi. E, şöyle. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Demeye kalmadık. İlk hatalarımızı yapıyoruz. Hadi. Şöyle birkaç vuruş daha yapsaz işini hallettik onun. Şimdi iki tane karınca gelecek. Olabildiğince hasar vurmaya çalışacağım. Tamam. Birinden kurtulsam. Tamam, birinden kurtulduk. Ee, can dolduralım. Hmm, şu kozaları alayım. Şimdi yetenek kullanacağım. Aa, benim yeteneğimi kötü yaptık. Ee, can vurmayın bana. Güzel. Geçtik alttan. Şuna vurdum. Abi. Tamam, birinden kurtulduk. Başaracağız gibi. Umuyorum. Tek canım kaldı. Ee, hadi bakalım. Başardık sonunda be. Bir buçuk saattir bir insan aynı yerde takılır mı? Yordu beni ya. Ölmemem lazım. En başa geri döneriz. Tekrar bunlarla boğuşmak istemiyorum. Uf, canım da yok. Ne yapacağım? Ee, yukarıda karınca var. Yukarıya çıkarız. Hayır be. Yine başa döndük değil mi? Fark ettiyseniz gitgide profesyonel oynamaya başladık sanki. Evet. Korkuyordum açıkçası tekrardan bu bölgeleri yapacağız diye. Güzel. Yukarıda kozalar var. Şimdi aşağıya bir bakalım. Aşağı inebiliyoruz. Ya onu alsam mı bilemedim. Niye böyle bir şey yaptım ben? Yok, oradan değil. Geri dönüp e, oraya şuradan çıkışı olması lazım.
Şöyle. Şöyle. Tekrardan uf, uf, uf. Bir canımı doldurayım. Gerildim. Aa, ben şaka yaptım canım. Bir almanıza gerek yoktu. Şu eleman da iyidir benim için. Hatta iyi bile değil. Geç. Buradan bir yukarı çıkış var. Ha, çıkamadım. Tuzak var. Yemezler. Kabukmuş onlar ya. Ben tuzak sandım. Tuzak mı yoksa? Yok, kabuk. yirmiye yakın kabuk elde ettik. Ee, gel dostum. Of! Sen nereden çıktın? Bak yine tuzak var. Oo. Tuzak üstüne tuzak. Ee, şöyle aşağıya bakacağım. Aşağıya doğru giden bir yolumuz var. Ee, yukarı doğru da çıkabiliyoruz. Haritamız yok arkadaşlar. Tuzak yoktur umarım. Sadece kabuk var gibi duruyor. Tamam, şu kabukları alayım. Bana boncuk lazım. Aa, dur dur dur, ileri geçiş var. Ben buradan karşıya geçebilir miyim? Geçerim tabii ki. Şurada bir tuzak gördüm. Oo, buradan nasıl geçeceğim? Çok zor. Sanki karşıdan bu bölgeye geliniyormuş gibi. Dostum, saldırma bana. Özür dilerim efendim. Pek bir böceğin dilini anlayabilsem de e, sizin sözleriniz bana bile yabancı geliyor. Ne diyorsun oğlum? Topladığınız bu eşyalar, bunlar bir savaşçının malları. Takas yapmak ister misiniz? Noku noku. Ha, arkadaşlar bunları satın alabiliyoruz ki ben satın alacağım. Kırık maskeyle yeri pençe. Açıklamalar bile böcekçe. En azından bu adamın yerini bulmuş olduk. Haritamız olsa işaretlenirdi. Şimdi geri dönmem lazım. Oo. Şimdi şuradan geri dönelim. Bu bölgeyi keşfettik. Tek tek aşama aşama bakacağım her yere. Burada bir şey yok. Yok, buradan çıkamıyorum. Aşağıda ve burada bir şey yok. Tamam, buradan sağa gidebiliriz.
Oo, bura bayağı iyiymiş. Göstermelik gibi bir şey bura. Oo, bak çıktı şimdi. Aman tanrım, bu çok utanç verici. Mükemmel kılığımla beni tespit edebildin. Ne ele verdi ne hata, elbette bir şey beni ele verdi. Hayır vermedi kardeşim. Biz salak salak ortalıkta hareketler yaparken sen çıktın.
Pasfine?
Tek bir şey değildi genç böcek. Kılık değiştirmen neredeyse kusursuz. Sadece uzun bir ömrü dikkatli olarak geçirdim. O zaman sadece etraftaki canavarların bu kadar keskin bir görüşe sahip olmamasını umarak ummak zorundayım. Eğer tespit edilirsem veya yenilirsem işimi başarmak çok daha zor olacak. Bunun bir görevi var anlaşılan. Burayı mı koruyor? Tamam, buraya da baktık. Diğer odaya gidelim. Oo. Buraya gidelim. Bank yok mu? Evet, bank. Tam zamanında denk geldi. Abi. Yok böyle bir şey ya. Heh. Yok böyle bir şey. Tuzağa bak. Böyle bir fake yok. Oyun bizle dalga geçiyor. Ağam bizle eğleniyor. Şimdi tekrar o bölgeye gitmek zorundayım. Hızlıca ben bir varayım. Tekrar o bölgeye geldim arkadaşlar. O, bank, o bankın bulunduğu bölgeye tekrar gireceğim. Ee, yine tuzak değildir umarım. Korkuyorum. Dur. Oradan önce dinlen diyor. Bir deneyelim. Hayır. O. Tekrar dinlenebiliyor muyum? Tuzak gibi arkadaşlar bu ya. Bir canım kaldı. Bu herhalde bu banktaki tuzağı iptal mi etti ki? Aynen. Aynen John Wayne'in. Bu e, tuzağı iptal ediyormuş. Yani onu kolu kaldırmadan. Şimdi buradan sağa baktıydık. Sağda bir tane gezgin vardı. Aynen. Şimdi aşağı ineceğiz buradan. Oo, ne yapıyorsun? Şuradan bakalım. Burada bir oda yok. Şimdi ilerleyebiliriz. Karşıya geçmem gerekiyor. Ee, hadi bakalım. Geçtik. Bir ses var ileride. Aa, bizim Shakra konuş.
Miofene?
Selamlar Shakra. Seni dövüş izle, izleriyle dolu bir dolamaçlı tünellerde bulacağıma dair bir his vardı içimde. Tamam işte içgüdüler falan. Ee, kırk. Paramız yok mu? Avcının Yürüyüşü Çankent haritası. Bak iki tane harita veriyor bize. Yani bir sonraki gideceğimiz yere dair. Ee, güzel. Boncuk var. Bunu kırdık.
Bunları iyi ki zamanında almışım. yüz seksen yeterli mi? Avcının haritasını aldık. Bunu da alacağım. Kabuk işaretçisi, halka işaretçisi, kabuk. Ee, bunlar kendimizin kullanabileceği işaretler. Haritaya bakalım. Çoğu yeri keşfetmişiz. Bir yukarıda sol tarafı e, keşfetmemişiz. Oraya gidelim. Bir de yukarısı var arkadaşlar. Şöyle dümdüz ilerleyelim. Bir bakalım. Hmm, şöyle bir bakayım. İleriye mi aşağıya doğru bir bakalım ilk önce. Yukarısı çünkü biraz sıkıntılı duruyor. Bakın burada bir şey var. İyi ki bakmışız. Al bunu. Anı madalyonu aldık. İyi, e, silahımızla yer açabileceğiz. Şimdi buradan yukarı çıkabiliyoruz. Boncuğumuz ne durumda? yetmiş boncuk var yanımda. Abi. Ölmüş lan bunlar. Abi ileride boss var herhalde. Ee, içeride boss var anlaşılan. O boss'la şimdi kapışmayacağım. Ee, sonraki bölüm falan kapışırız. Çünkü yoruldum, bayağı yoruldum. Şu elemanlar zaten beni bayağı yordu. Şu yukarıyı keşfedelim. Sonra bir de e, bankta dinlenip silahımızdaki soket yerini açıp diğer yere bakalım. Neydi? Çankent mi? Öyle bir şeydi herhalde. Şimdi buraya baktık. Aynen yukarı çıkamıyorum şu an. Bankta dinleneceğiz. Bank buradaydı herhalde. Uzak yine yoktur herhalde. Tamam. Şimdi arkadaşlar anı madalyonunu kullanabiliyoruz. Bir şöyle. Hmm. Biz Çankent'in şeyini açtıydık. Haritasını elde etmişiz sadece. Keşfettikçe de güzel. Avcının yürüyüşünü de tamamladık. Bir boss'u kaldı buranın. Büyük Hisar. Ee, hah, şimdi açabiliyoruz. Silah kısmını mı açalım? Şimdi burada çok yer var ya. Çok lazım şeyler. Silah pek kullanmıyorum. Hmm, şu mavi olanı açalım ya. Sarı, mavi. Bilemedim. Hasarı açalım ya. Silah. İki tane silah kullanabiliyor muyuz? E nasıl aktif edeceğim ben? Biri bitince biri mi dahil olacak?
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim için zorlu bir bölümdü. Gelecek bölüm artık bu avcı, avcının izi miydi? Haritanın ismini unuttum yine. Avcının yürüyüş haritasındaki botu yeneriz. Sonra Çankent'ten kaldığımız yerden devam ederiz. Umarım beğenmişsinizdir. Bölümlerin devamından haberdar olmak için bildirimleri açalım. Abone olalım arkadaşlar. Videoyu beğenerek bana çok büyük bir destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.